Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Doçent Doktor Mustafa Köroğlu, hematoloji ve iç hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere hematolojinin konusu olan kan hastalıkları konusunda bir takım bilgiler vermeye çalışacağım. Hematoloji dediğimiz zaman aklımıza genellikle lösemi, lenfomalar, multipl miyelom gibi hastalıklar gelmektedir. Bu hastalıklar hematolojinin malin kısmını, yani kanserle alakalı kısımlarını oluşturmaktadır. Lösemi genellikle iki ana konu başlığı altında incelenmektedir. Akut lösemiler daha ciddi bir şekilde kliniğe prezente olmaktadır. Kronik lösemiler ise daha yavaş seyirle, tedavisi daha rahat yapılabilen hastalıklardır. Akut lösemi hastalığı her yaşta ortaya çıkabilir. Hatta diyebilirim ki çocukluk yaş grubunda daha da fazla gözükmektedir. Ama yetişkin yaşta da ileri yaşlarda tekrardan yeniden insidansında, görülme sıklığında artış olmaktadır. Tabii akut lösemi aslında tıbbın en zor hastalıklarından bir tanesi. Hızla tanı konarak tedavi yapılması gereken tıbbi acil dediğimiz durumlardan birisini oluşturmakta. Kronik lösemiler ise genellikle yapılan rutin tetkikler neticesinde diğer branşların şüphelenmesiyle bize gönderilmekte. Bunların bir kısmına kan tahlilleriyle, bir kısmına ise yine kemik iliğinden parça alınarak tanı koymaktayız. Hem akut hem de kronik lösemilerin tedavisi cerrahi değil. Bunlar dahili hastalıklar. Bunlara muhakkak kemoterapi verilmesi gerekiyor. Lösemiler haricinde diğer malin hematolojinin konu başlığını ise lenfomalar oluşturuyor. Lenfomalar lenf bezelerimizin kötücül hastalığı, kanseri. Bunlar da kendi içerisinde Hodgkin lenfoma ve non-Hodgkin lenfoma olmak üzere iki ana konu başlığı altında inceleniyor. Ancak bu iki ana konu başlığı altında belki 100-150'den fazla değişik çeşit lenfoma var. Ancak bunun da tedavisi cerrahi değil. Kemoterapi ile ve ardından belki radyoterapi ile, ışın tedavisiyle tedavi edilmesi gerekiyor. Biz tüm malin hematolojik hastalıkların tedavisinde yüz güldürücü sonuçlar alıyoruz. Çok önemli olan kök hücre ve kan bağışına dikkatinizi çekerek sağlıklı günler diliyorum.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.